Maalesef salgın yayılıyor, hastalık kapımızda ve ülkemiz pandemi yönetiminde en kötü ülkelerden birisi, neredeyse birincisi. Niye böyleyiz sorusu aslında çok da geçerli değil. Bir sürü beceriksizlik var ama en önemli beceriksizlik ve en önemli hata halkımızdan gerçeklerin ısrarla, inatla saklanmış olması. Niye yaptınız bunu? Çünkü pembe tablo çizmek işinize geldi. Başarılı bakan, başarılı bakanlık, başarılı cumhurbaşkanı görüntüsü işinize geldi. Pandemiden siyaset yapmak ve siyasi rant elde etme gayretine düştünüz. Ama ne oldu? Gerçekler ortaya çıktı. Alandan, hastanelerden, etrafımızdan, Tabipler Birliği'nden rakamlar alıyorduk. Ama bakın bizim 10 Eylül'de açıkladığımız bu rakam aslında son noktayı koydu. Ve Sayın Bakan'ın da itiraz edemeyeceği bir rakamdı bu. Biz bu rakamı açıkladığımızda, yani 10 Eylül'de 29.777 hasta var dediğimizde bize yanlış söylüyorsun dediler. Böyle bir arayüz yok dediler ama öğrendik ki bu doğruymuş ve aslında böyle bir arayüz var ama Sağlık Bakanlığı'nın yüzü yok. Bir devlet, bir bakanlık, pandemi yöneten bir ülke bu duruma düşmemeli. Halkına doğruları söylemeli. Çünkü niye? Doğruları bilecek ki vatandaşlarımız kendilerini koruyacaklar. Ne zaman doğruları söylediniz? 83 milyondan bir kişi bile size inanmayana kadar, duvara dayanana kadar ve belki de Dünya Sağlık Örgütü önerisi doğrultusunda aşı paylaşımında acaba biz de bir pay alabilir miyiz diye. Değerli arkadaşlar, bugün Sağlık Bakanlığı'nın ve de sarayın, elbette sarayın halka karşı suç işlediğini açıkça söylemek zorundayız. Bugün insanlarımız ölüyorlarsa, bugün salgın bu seviyedeyse, bugün dünyanın en kötü ülkesi durumundaysak, bunda sorumlular bu işi yönetenlerdir ve gerçekleri saklayanlardır. Siyasi rant için halkımızın sağlığı üzerinden, yaşam üzerinden kumar oynayanlardır. Ve değerli arkadaşlar, bakınız, aslında Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı görevi ihmal suçudur ve taksirle ölüme sebebiyet verme suçudur. Şöyle düşünün, bir otoyolda bir keskin viraj işaretini oradan bilerek kaldıran kişi suç işlemiş sayılır mı? Evet, sayılır. O zaman ülkemizde 30 bin 40 bin günlük hasta var iken 2 bin var, iki bayramı birlikte yaşayacağız diyen kişi suç işlemiş sayılır mı? Elbette sayılır. Şimdi bu kadar salgın yayıldıktan, bu seviyeye geldikten ve artık neredeyse önü alınamaz bir noktaya geldikten sonra gerçekleri açıklayıverdik, artık dağılabilirsiniz deme kimsenin hakkı yok değerli arkadaşlar. Bugünden sonra artık
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Emir.
Bu gerçekleri bildiğimize göre, kaldı ki bu rakamlar dahi tartışılır ama salgının en azından bu denli olduğunu bildiğimize göre hiç olmazsa bugünden sonra doğru şeyler yapmalıyız. Herkesin söylediği, herkesin kabul ettiği, bütün dünyanın uygulamaya çalıştığı, uyguladığı, sadece bunu uygulayanların sonuç alabildiği en az 14 gün tam kapanmayı mutlaka yapmak zorundasınız. Yağlı ballı ihalelerle paraları götürenleri, dolarla sözleşmeleri, uçulmayan havalanlarını, geçilmeyen köprülerin paralarını aynen ödüyorsunuz. Ama vatandaşlarımıza doğrudan gelir desteği vermiyorsunuz. Milyonları kaderine terk ettiniz, milyonları açlığa mahkum ettiniz. O yüzden de tam kapanma kararı alamıyorsunuz. Hala vatandaşlarımızın sağlığı üzerinden kumar oynuyorsunuz. Hala siyaset yapıyorsunuz. Ama bilin ki bu işlenen suçlar eninde sonunda bu mecliste görüşülecek, Yüce Divan'da görüşülecek ve halkın sağlığı üzerinden suç işleyenler, siyasi rant elde edenler, başarılı bakan görüntüsü çizmeye çalışanlar eninde sonunda bu millete hesap verecekler. Yakalanınca, belgeler ortaya çıkınca, alandan veriler geldikçe, herkes ya her tarafta Covid hastası var ne oluyor dedikçe 2000-3000 vaka sayısının saçma olduğunu bakan anladığı gün dedi ki biz aslında gerçeği söylemedik. Ne yaptınız? Biz vakalara vaka dedik, şikayet olanlara da hasta dedik. Biz hastaları söyledik. Arkadaşlar, hasta vaka ayrımı bir defa bilimsel değil. İkincisi hiçbir dünyanın hiçbir yerinde yok. Üçüncüsü de 27 Eylül'de 220 bin vaka vardı. Öbür gün 220 bin hasta oldu. Yani sizin turkuaz tablonuzda bile hasta ile vaka aynı şey. Dolayısıyla biz metodoloji falan değil. Burada yapılan şudur. Ortaya çıkınca gerçeklik böyle kavram kargaşası yapıp acaba kandırabilir miyiz telaşına düşülmüştür. Bugün konuşulması gereken şudur. Sokaklarda insanlar geziyorsa, sokaklarda hastalık alıyorlarsa, günde yüzlerce insanımız ölüyorsa, on binlerce insanımız hasta ise, binlerce insanımız acil servislerin kapısında, yoğun bakımların kapısında yatak bekliyorsa, bunun birinci derecede sorumlusu buradan siyasi rant elde etmeye çalışanlardır, gerçekleri saklayanlardır, gerçekleri saklamak yoluyla da vatandaşlarımızı rehavete sürükleyenlerdir.